Ey inananlar! Sahip olduğunuz köle ve cariyelerle içinizden henüz ergenlik çağına ulaşmamış olanlar, şu üç vakitte yanınıza girmek için sizden izin istesinler. Sabah namazından önce, öğleyin giysilerinizi çıkardığınız vakit ve yatsı namazından sonra. Bunlar sizin üstünüzün açılabileceği üç vakittir. Bu vakitler dışında birbirinizin yanına girip çıkmada ne sizin ne de onlar için bir sakınca yoktur. İşte Allah size ayetlerini böylece açıklamaktadır. Çünkü Allah çok iyi bilen, çok bilge olandır. Çocuklarınız ergenlik çağına eriştiklerinde ise kendilerinden öncekilerin izin istedikleri gibi izin istesinler. İşte Allah size ayetlerini böylece açıklamaktadır. Çünkü Allah çok iyi bilen, çok bilge olandır. Evlenme ümidi kalmamış olan yaşlı kadınlara gelince, süsleriyle açılıp saçılmamak şartıyla dış giysilerini bırakmalarında kendileri için bir günah yoktur. Bununla birlikte iffetli davranmaları kendileri için daha iyidir. Allah çok iyi işiten, çok iyi bilendir. Kör için bir sakınca yoktur. Topal için bir sakınca yoktur. Hasta için de bir sakınca yoktur. Aynı şekilde sizin için de kendi evlerinizde veya babalarınızın evlerinde veya annelerinizin evlerinde veya erkek kardeşlerinizin evlerinde veya kız kardeşlerinizin evlerinde veya amcalarınızın evlerinde veya halalarınızın evlerinde veya dayılarınızın evlerinde veya teyzelerinizin evlerinde veya anahtarlarına sahip olduğunuz evlerde yahut dostlarınızın evlerinde yemek yemenizde bir sakınca yoktur. Bir arada ya da ayrı ayrı yemenizde de sizin için bir sakınca yoktur. Evlere girdiğinizde birbirinize Allah katından mübarek ve hoş bir esenlik dileğiyle selam verin. İşte Allah, aklınızı kullanmanız için ayetlerini size böylece açıklamaktadır.